Herkese yeniden merhaba. Yine birlikte kripto para gündemine dalıp neler oluyor anlamaya çalışacağız. Bugün Twitter'dan başlıyorum. Şöyle bir son haberlere bakalım. Geçtiğimiz günlerde neler oldu? Bunları da inceleyelim. Aslında gündemde Bitcoin'deki dirence gelen fiyat değişimi, birazdan grafiklerden bakacağız ve SEC'nin başlattığı yeni devam eden soruşturmalar var. Silvergate sermaye şirketi, FTX'le de alakalı bir şirketti bu. Batan borsa FTX'in de dahil olduğu işte kullanıcılarını özellikle izinsiz takip etme, daha sonra kullanıcılarını, yatırımcılarını yanlış yönlendirme ile ilgili SEC bir soruşturma yürütecek. Aslında bizim en çok ilgilendiğimiz konsensus olan soruşturması. Konsensus, Ethereum'un kurucularından biri tarafından, Joe Lubin tarafından kurulan bir şirket. Hem çeşitli yazılımlar geliştiriyorlar hem eğitimler düzenliyorlar. Bu şirkete MetaMask aracılığıyla, MetaMask Staking aracılığıyla menkul kıymet yasalarını ihlal ettiği gerekçesiyle bir soruşturma açılmıştı. Bu da aslında dün gelen flash haber. Konsensus bununla ilgili karşı dava açmış daha önce. İşte soruşturmalar, işlemler devam ediyormuş. Bununla ilgili çok fazla bir şey çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. İnceleme devam edecek. Şimdi gelelim Bitcoin fiyatına. Ayrıntılı olarak Bitcoin fiyatına bakacağız ama aslında Bitcoin fiyatını düşüren boğa piyasası dediğimiz, boğa piyasası nedir derseniz aslında boğa piyasası dediğimiz şey arkadaşlar, Google'a yazsanız da bu çıkacak. Hızlı bir şekilde fiyatın yükselmesi gerekir. Yani yarın fiyat çok hızlı bir şekilde yükselebilir. Bundan sonra yükselişler devam edecek dediğimiz piyasaya boğa piyasası diyoruz. Bitcoin'de ciddi dirençler, ciddi satış baskıları var. Özellikle son düşüşten beri boğa piyasasındayız diyemeyiz. Ama çeşitli altcoin'lerde hızlı yükselişler görüyoruz. Örneğin en son ENS'te gördük. ENS'te yeni güncelleme ile ilgili beklentiler yatırımcı tarafından oldukça fazla. O yüzden bazı kripto paralarda, altcoin'lerde hızlı yükselişler görebiliyoruz ama genel bir boğa piyasasında olduğumuzu söyleyemeyiz. Boğada değilsek ayıdayız, hızlı düşüşler olacak demek de doğru değil tabii. İkisinden illa biri olması gerekmiyor. Ether ETF'lerinin ne zaman devreye alınacağı çok büyük bir soru işareti. Bunun dışında Solana ETF'leri için de VanEck'in başvuru yaptığını son videoda konuşmuştuk. Aslında biraz daha Bitcoin'den Ether'e ve Solana'ya kayan bir ETF ilgisi konuşabiliriz. Şimdi Bitcoin'de evet, haber siteleri olumlu. Temmuz ayı içerisinde bir sıçrama görecek miyiz? Bu çok önemli. Grafiğin güncel halini de getireceğim ama şimdi artık tahmin edersiniz ki 63.500'de ciddi bir satış baskısı olacak. 63.500 ve 64.500 dolar arasında Amerikan doları olarak bir satış baskısı olduğunu söyleyebilirim ama yine de yükseliş trendinde.
Güzel, evet, Temmuz gerçekten son düşüşten beri bir toparlanmayla geçti ama hızlı düşüş sonrası toparlanma olması da çok normal. Demeyi unuttum. Siz de benim gibi kripto paralarla ilgiliyseniz kanalı takip etmeyi unutmayın. Beğenileri, like'ları da bekliyorum. Önemli olan yukarı giden trend, trendin takip edilip edilmeyeceği ve 63.500'lerdeki 63.500 dolar, 64.500 dolar arasındaki ciddi satış baskısının hızlı kırılması gerektiği. Bu da haber akışı destekli olmalı. Bir iki kripto para göstermek istiyorum. Çok fazla sorulanlardan. Ama Ether'e de bakalım. Ether'de de bir fiyatta sıkışma var tabii. Ne yöne kırılım gelecek? 3500 dolar Ether için Bitcoin düşüşü olmasına rağmen çok hızlı bir şekilde etrafında tutunabildiği bir fiyat olarak gözümüze çarpıyor. O yüzden Ether'de özellikle Spot Ether ETF'lerinin Amerika'da başlatılmasıyla hızlı bir yükseliş görebilir miyiz? Gözümüz orada. Ether Bitcoin karşılaştırmasına baktığımız zaman da son dönemde 13 Haziran'dan beri aslında yükseliş trendindeydi. Yine önemli Ether Bitcoin geçişi yapabileceğimiz seviyeler takip ediyoruz. Altcoin'lerden Solana'ya bakalım. Şimdi Solana en son hızlı bir yükseliş yaşamıştı. VanEck'in Solana ETF'leri için başvuru yapmasından sonra ki o çok uzun bir süreç olacak. Onu takip edeceğiz. Son dönemdeki dirençlerini görüyoruz. 150, daha sonra 160 dolar ve 175 dolarda yatırımcılar girmişler satış isteklerini. Satış baskıları kendini belli ediyor. Yine ayrıntılı olarak sosyal medyaya atacağım analizini. Biraz mimlere bakalım. Doge ve Pepe'ye bakmak istiyorum. Şimdi ikisinde de ne olacak acaba diyoruz. Şimdi hızlı bir düşüş olmuştu Doge'da. Tamam, tekrar toparlanıyor mu? Kırılım yapacak mı? Pepe'de daha kuvvetli bir kırılım gelebilir. Bu beni daha çok heyecanlandırıyor. O yüzden hızlı düşüş ve yükselişler gelebilir. Bunları takip edelim. Yine en fazla yükselenlere baktığımız zaman zaten meme coin'ler de var. Artık bunları sosyal medyadan konuşuruz. Hızlıca geçip DeFi'den Uni'ye, ENS'e ve Avalanche'ın kripto parası AVAX'a da bakacağım. Uniswap'ın kripto parası Uni çok ilginç. Çok uzun süredir 10 doların üzerinde tutunamadığını görüyoruz. 11.7'lere kadar çıkmış olsa da 26 Mayıs'tan beri 4 kere red yiyip hızlı bir düşüş yaşamıştı genel piyasa düşüşüyle birlikte. Şimdi bu alçalan üçgenden bakalım kırılımını ne yöne yapacak. Benim de Uni için bir alım satım botum var. Ama beklediğim hani düşüş noktaları en son 7.6 dolarlara kadar düşebilir. Oradan hızlı bir yükseliş yapmıştı. Şu aşamada kırılımla gelecek mi? ENS son dönemdeki hızlı yükselişini yükseliş kanalında da olsa gösteremedi. Direnç seviyeleri 35 dolar seviyesi yaklaşık 34.5-35 dolarlar. Yine bir fiyat düzeltmesi görmesi muhtemel. 25 dolarlardan da yaklaşık olarak desteklendiğini görüyoruz. AVAX için hızlı bir yükseliş olmuştu. O da işte aşağı yönlü wedge'den kırılım yaptıktan sonra hedefi olan 30 dolar seviyesine geldi.
Şimdi 30 dolardan sonra 27.6-27.5 dolar seviyesinde desteği olduğunu görüyoruz. 30 dolar için hızlı bir kırılım gerekecek. Daha sonra da 34 dolar seviyesinde kuvvetli bir direnci var arkadaşlar. Satış baskılarına yenileceğini düşünüyorsanız buradan satış isteklerini girebilir ya da aradaki bölgede alım satımınızı değerlendirebilirsiniz. Neyse, bu kadar yeter. Güzel DeFi'ye, meme'lere, şöyle belli başlı kripto paralara baktık. Dava ile ilgili süreçler nasıl olacak? Bitcoin ile ilgili nasıl fiyatı etkileyecek? Haber akışları gelecek. Bunları takip edeceğiz. Son videoda dediğim gibi ilk düşüş dalgasını atlattık, evet. <laughs> Bakalım bundan sonra neler göreceğiz. Harika bir Temmuz ayı diliyorum hepimize. Klimaların olduğu ortamlarda, klimalar çarpmadan tabii güzel, serin serin. Umarım herkes çok da keyifli tatiller yapar. Yani son bir 70 bin dolar üzeri Bitcoin satsaydık çok daha tatilimiz keyifli geçebilirdi diyenler olduğunu biliyorum. Göreceğiz. Bakalım bundan sonra nasıl devam edecek piyasa. <laughs> Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.